Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere Onyx Boox Nova üç Color cihazını tanıtmaya çalışacağız. Öncelikle her üç cihazı da Note üçü, Nova üç Color'ı ve Nova üçü ekranlarını karşılaştırmak için yan yana koyduk. Gördüğünüz gibi Note üçte daha büyük bir punto elde edilirken Nova üçte ve Nova üç Color'da daha küçük bir punto büyüklüğü elde edilebiliyor. Fakat okumak için oldukça ideal ekran boyutlarında her iki cihazımız. Hatta bir de çıktısını aldık aynı sayfanın karşılaştırma yapabilmek için. Gördüğünüz gibi Note üçte A dörtte elde ettiğimiz punto büyüklüğüne yakın bir punto büyüklüğü elde ediyoruz. Fakat Nova üç ve Nova üç Color'da biraz daha küçük olmakla birlikte oldukça yeterli bir ekran büyüklüğüne sahip her iki cihazda. Bu karşılaştırmada dikkat çeken başka bir durum Nova üç Color modelinin ekranının diğerlerinden daha gri olması gördüğünüz gibi. Bu griliğin sebebi ekran teknolojisiyle alakalı. Diğer cihazlarımızda sadece siyah beyaz katman varken Color modelimizde siyah beyaz katmanın üzerine bir de renkli katman olduğu için böyle biraz daha koyu bir ekran görüntüsüne sahip. Fakat bu durumu ekran ışığını biraz daha arttırarak ortadan kaldırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi neredeyse aynı tonlara erişmiş durumda. Yani Nova üç Color modelimizde ışığı biraz daha çok açık tutmanız gerekebilir. Şimdi Note üçü buradan kaldıralım. Nova üç ve Nova üç Color modelimizle devam edelim. İsterseniz önce bir çizgi roman açalım. Bu arada Nova üçün de ışığını biraz açabiliriz. Çizgi roman okurları için renkli ekran önemli olabilir. İki cihazda böyle bir görüntü elde ediliyor. Siyah beyaz ekranlı olan Nova üç, renkli ekranlı olan Nova üç Color cihazımız. Yeri gelmişken Nova üç Color modelimizin ekranındaki renklerin koyuluğunu, renk canlılığını ve parlaklığını ayarlayabildiğimiz bir menünün olduğunu hatırlatalım. Buradan koyuluğunu arttırabilir, canlılığını arttırabilir veya parlaklığını değiştirebilirsiniz. Göz zevkinize uygun bir ekran görüntüsü elde edebilirsiniz. Renkli ekran bir e-kitap okuyucusu sadece çizgi roman okumak için değil, aynı zamanda renkli dokümanları okumak için de talep görüyor. Renkli bir P D F açalım.
Şöyle ve şöyle. Gördüğünüz gibi renkli bir P D F okuyorsanız yine Nova üç Color'da keyifli bir okuma sağlayabilirsiniz. Eğer bu şekilde grafikler sizin için önemliyse Nova üç Color'ı tercih edebilirsiniz. Şimdi Nova üçü kaldıralım ve biraz da Nova üç Color cihazımıza özel durumları anlatmaya çalışalım. Nova üç Color cihazımız hem siyah beyaz hem renkli ekran katmanına sahip olduğu için daha yoğun bir gölgelenme ile karşılaşabilirsiniz. Fakat bu gölgelenme sorununu Onyx firması yazılım yoluyla çözmeyi başarmış durumda. Şimdi isterseniz gölgelenme probleminin nasıl çözülebileceğini bir örnek üzerinden anlatmaya çalışalım. Öncelikle ekran yenileme, şu simgeye dokunduğunuzda ekran yenileme ayarları açılır. Buradan Regal Mod ve her sayfada yenileme özelliğini açar ve yenileme tipini normal değil derinlik olarak seçerseniz cihazınız her sayfa değişiminde ekranı tam yenileyecek. Dolayısıyla size daha net bir görüntü sağlayacaktır. Peki not alırken gölgelenme problemi yaşarsanız nasıl çözebilirsiniz? Ekranda biraz önceki sayfadan kalan gölgelenmeleri görebilirsiniz. Şu işarete dokunduğunuzda ekranınız tam yenilenecek ve tertemiz bir şekilde size görünecektir. Şimdi hemen bir karalama yapalım. Bildiğiniz gibi cihazlarımızda beş ayrı kalem özelliği bulunmakta. Biz tükenmez kalemi seçip çizgiyi biraz kalınlaştırıp bir şeyler çizip sonra bunu silelim. Sildiğimizde yine geride bir miktar iz kalıyor gördüğünüz gibi. Bu izi tekrar şu simgeye dokunarak temizleyebilirsiniz eğer sizi rahatsız ederse. Onyx bu gölgelenme sorununa yeni güncelleme ile beraber daha pratik bir çözüm sunmuş durumda. Ayarlardan, diğer ayarlardan, hareket kısa yolu yöneticisinden kısa yollara gelebilirsiniz. Bu kısa yollara mesela biz ekranın sağ altından kaydırmaya tam yenileme özelliğini ekledik. İsterseniz ortadan kaydırmaya özellik ekleyebilirsiniz veya ekranın sol tarafından kaydırmaya istediğiniz özelliği ekleyebilirsiniz. Sadece üzerine dokunup buradan hangi özelliği istiyorsanız seçmeniz yeterli olacaktır. Herhangi bir ekranda ekran gölgelenmesiyle karşılaştığınızda Bu hareketi yapmanız ekranı yenileyecektir ve bütün gölgeleri ortadan kaldıracaktır. Yeni güncelleme ile gelen yeni bir özellik de hemen aşağıda. Gördüğünüz gibi ekranın sağından yukarıya doğru kaldırıp indirerek ışığın ayarını arttırıp azaltabilirsiniz. Veya sol taraftan yine sesi arttırıp azaltabilirsiniz. Biraz da renkli ekranın belki en çok işe yarayacağı notlar kısmını görelim. Buradan renkleri artık seçebilirsiniz. Örneğin yeşil renkle bir boyama yapalım. Bakın arka tarafta bir gölgelenme söz konusu. Buraya dokunduğunuzda gölgelenme tamamen ortadan kalkacaktır. Diğer renkleri kullanmaya çalışalım. Mavi. Kırmızı biraz kahverengiye benziyor. Ee, mor kullanalım. Gördüğünüz gibi gölgelenmeler var. Böyle bir şey gördüğünüz zaman bu, buraya dokunmanız kafi olacaktır. beş ayrı kalem tipine sahip olduğunu söylemiştik daha önce. Şuradan kalemimizin biraz kalınlığını arttıralım. Bu dolma kalem. Bastırdığınızda daha kalın ve bastırmadığınızda daha ince yazan bir kalem. Biraz kalınlaştıralım bunu da. Bu da fırça kalem. Yine bastırdığınızda çok kalın, bastırmadığınızda ince yazan bir kalem. Kurşun kalem yine kurşun kaleme benzer bir şekilde yazıyor. Yani böyle biraz pürüzlü bir yazıya sahip. Ve keçeli kalem ile şeffaf bir şekilde yazıların üzerini karalayabiliyorsunuz. İsterseniz son olarak cihazımızda uygulamaların nasıl göründüğüne bakalım. Play Store'u açtığınızda artık karşınızda sizi renkli bir ekran karşılayacaktır. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.